Ah be.
Deney yaptıracak.
İşte yeni bir gün. Ne bir gün.
Evet. Kafeslere bakalım. Hangisini seçsem? Şurada birisi var mı acaba üst katta?
Ne yapsam ki?
Burada kimse yok. Sanırım alt katta birileri vardır. Ne oluyor lan? Burada birisi var mı? Ah, sanırım burada var.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Gel bakalım.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam kardeşim. Şimdi sana deney yaptıracağız. Gel bakalım benimle.
Ne deniyor hocam?
Ne bileyim, ben de bilmiyorum.
Nasıl boş ver.
Neyse gel.
O yemekte buz varmış.
Gel lan.
Lan bayağı zor.
Lan nereye gidiyorsun?
Geldim, yanındayım ya.
Heh, tamam.
Aptal herif.
Ben sana böyle gittiğini zannettim de bakıyorum. Şimdi gel.
Ne yapayım?
Bunda birazcık zorlanabilirsin ama gelmen lazım.
Neyde?
Gel.
Bakan ben korkusuzum.
Gir buradan. Şimdi bak.
Ne yapacağız?
Buradaki şey var ya, bu şey. İşte buna yaklaşacaksın.
Evet. Ha ben lan bu lan Siren Kafa ne ara?
Sana gelene kadar yaklaş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, Siren Kafa ne ara esip oldu? Ve ben neredeyim?
Öncelikle burası büyük bir orman. Şimdi sen burada buna yaklaşacaksın. Sana gelene kadar yaklaşacaksın ve burada hayatta kalmayacaksın. Dur bekle. Şimdi önce ben bir çağıracağım. Sen şey yapacaksın.
Yok ben giderim. Ben giderim. Lan vallahi sesim bir dakika çekil lan.
Gelmiyor ama.
Ne haber? Kınık.
<laughs>
Ne haber Kınık? En sevdiğim karakter olduğumu biliyor musun? En sevdiğim karaktersin sen bu arada. Biliyorsun değil mi bunu? Ve senin dört parmağın olması lazım bak.
Dur lan, öldüremiyorum.
Ben kaç yok sen bulaşma, ben kaçarım. Ben birazcık daha kalabilir miyim burada?
Hayır.
Ben burada hayatta kalırım ha. Ben burada 100 yıl hayatta kalırım ha.
Vallahi ben öleceğim anne.
Ben ölmem ki.
Ben de korkuyorum. Hala vuruyor lan bu. Ben yapmıyorum bu arada.
Abi selamünaleyküm. Ben birazcık daha kalsam olmaz mıydı hocam? Of ya.
Şimdi odana git yemek ye.
Tamam. Zaten çok acıkmamıştım. Hadi ben buradan kaçıyorum, bay bay.
Dur bekle. Sana yeni mekan vereceğiz.
Tamam. Okey.
Gel.
Tamam hocam. Lan orası mı?
Yeni mekan.
Üst kat mı?
Hı. Burada yatacaksın.
Okey.
Burası en lüks odamız.
Tamam. Tamam hocam. Kapıyı kapatsana hocam. Tuvaletimi yapacağım. Şaka yapıyorum.
Buradaki buzlarını Kazacak çok güzel. Ne oluyor?
Ah, yeni bir gün be.
Ha doğru ya, bana hocam diyen çocuğa bir test yaptıracaktık, doğru ya, hemen.
Ah, yeni bir gün.
Abla şurada şu buzu bitireyim bari.
Yine yok ya da lanet bir gün. Lan adım neden Class D acaba? Neyse boş ver. Ha bu arada bana abone olun.
Evet, bekliyorum.
Neyse boş ver. Bum! Bum! Güm! Sonuçta açtım.
Ne haber?
<laughs> Kaçıyorum ben buradan.
Neredesin lan? Dur sana test yapacağız. Nereye gittin? Neredesin lan?
Test mi? Ben geliyorum. Lan deney mi yapacağız? Ben de geliyorum lan.
Gel.
Ya geliyorum. Ayrılıyorum. SCP Shark'la başlayak. SCP Shark'la.
Gel buraya.
Burası nereye gidiyor abi?
Abicim gitme oraya, öleceksin. Mal mısın ya?
Yok burada bir tane köpek balığı var da.
Geri zekalı mı? Gel buraya.
Burada köpek balığı var.
Gel buraya.
Burada köpek balığı var.
Ya gel.
Neyse boşver geliyorum tamam. Aptal herif.
Tövbe yarabbim. Allah sensin lan. Geri zekalı.
Kafana vururum.
No.
Ağzını topla.
No. Bakalım. Bu mu? Hayır bu değil.
Güzel bir test.
Bu mu? Hayır bu değil. Bu muydu lan? Bir dakika bu ne?
Lan kapıda biri dayanmış kapıya. Biri kapıyla de...
Sanırım...
Sakın açayım deme lan.
Ne?
Ananı avradını.
<laughs> Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Oradaki kişi yaptı. Geliyor lan.
Lan ne yapacağız? Aa, ben buraya giriyorum.
Ananı. Gitti mi lan? Gel kapıyı. Kapı.
Lan kapat. Abi bunu da deney yapacağız sana.
Aa ben burayı biliyorum. Şimdi bu maske... Dur lan dinle. Önce bir dinle, ölürsün yok. O maskeye çok yakın dur.
Ne yapacağız?
Ama o maskeyi takmamaya çalış. Takarsan ölürsün ve bana yaklaşma.
Okey. Tamam. Bir dakika. Sonsuza dek. Bir dakika. Buraya gel. Bu cama gel. Cama gel.
Hayır.
Camda mısın?
Geliyorum.
Evet. Lan.
Geldim tamam, camdan bakacağım.
Abi şey yani sonsuza dek
Lan kızım ayol.
yani sana hiç yaklaşmayacak mıyım bu dünyada artık sonsuza dek?
Ne?
Bu sonsuza dek senden uzak mı duracağım?
Hayır.
Ha, tamam. Tamam.
Eğer o maskeyi takarsan bana yakınlaşmazsın ama takmadan önce yakınlaşabilirsin.
Abi çok kolay.
Takma ama çok yakın durman lazım. Aşırı yakın böyle.
Abi nasıl yaptım lan onu?
Neredeyse öpüşeceksin yani.
Allah verdi, nasıl yapayım lan onu?
<laughs> Yaparak.
Bu çok zor.
Değil.
Yeter mi?
Sana ana bacı severim. Hayır.
Yeter mi?
Birazcık daha dur. Son bir tur daha dön. Sonra bitecek. Bak dibine girdim bak.
Evet.
Dedemin ayağının içine girdi öyle. Tamam bitti. Çıkabilirsin artık.
Oh ben sonunda.
Gel.
Yoksa küfür edecektim.
Tamam şimdi bugün sana başka bir test daha yaptıracağız. Bugün iki tane eşitten test yapacağız.
Tamam lan. Tamam.
Gel lan.
Geldim lan.
Şimdi hangi test yapsak amına?
Bu ne lan? Ukea. SCP-3058.
Daha demin bizi kovalayan ne? Ah! Ha bu değil.
Zaten bizi kovalayan gerizekalı adamın oldu. <laughs> Ne yapıyorsun?
Burada biri var. Burada biri var. Selamünaleyküm hocam.
Abicim şimdi bak görüyorsun onu değil mi? Dur bekle, sakın içeri girme, ölürsün yoksa anında ölürsün.
Ne yapacağız?
Oraya gir ve onunla bakışmaya çalış. Ama ölme.
Çok kolay.
Haydi.
<laughs> Surprise yaptı bize.
Bu ne lan?
Lan bir anda geldi bize. Ben buna bakayım.
Bu ne lan? Ne haber lan? Ananı!
Ananı nasıl çarşafı verdim. Abi öleceğim bu arada galiba. Galiba öleceğim.
İkiye zamanı gel buraya.
Bu arada öleceğim olabilir.
Gel lan ikiye zamanı.
Galiba.
İkiye zamanı gel.
Bir dakika, bir dakika lan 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 görmüşüm lan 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 bir dakika.
Lan kapıyı. Öldüm. Ambulansı ara geri zekalı. Kesinlikle şu anda arkadaşlar ben şu anda hiçbir şey yapmıyorum.
Ben kaçıyorum.
Kaç.
Bu ne lan? Bu nasıl bir hesap lan?
Ma. Neredesin amına? Neredesin amına?
Neyse boşver.
Neredesin lan? Lan neredesin?
Ha. Selam, ben SCP 914'ün olduğu yerdeyim.
Heh, gel. Gel gel.
Arka odada oldu.
Gel gel.
İşte şu SCP nasıl bir şey? Safe bir de.
Bekle bekle bekle. Girme girme girme, gel buraya. Öleceksin.
Dur, bu safe yazıyor ama yani güvenli.
Gel buraya.
Dur bir dakika, bir dakika.
Hayır. Öleceksin.
Güvenli yazıyor, güvenli yazıyor. Bir dakika kapat.
Ama öleceksin.
Ölmeyeceğim, güvenli yazıyor ama. Oradaki tuşa bas. Ha, oradaki tuşa bas. Lan, lan ne oldu lan?
Ne tuşu lan?
Bir anda benim buraya ışınladı. Bir dakika sen diğer...
Ay ölüyorum. Tuşa bastı.
Ben bastım.
Ölüyorum. Hani güvenliydi lan?
Benim yanıma geldin.
Kırmızı oldu.
Benim yanıma mı geldin? Allah.
Kırmızı oldu.
Bir dakika safe diye. Bir dakika safe yazıyordu. Abi sen benim yerine sen de ne oldun?
Hı. Bir dakika lan. Ben niye deney oluyorum ya?
Benim yerim.
Çıkın.
<laughs> Neyse.
Çıkın çıkın. Çık.
Ama burada safe yazıyor.
Ya gel şuraya ya.
Ama burada safe yazıyor.
Ya vallahi anabacı söverim sana, gel buraya. Gel oraya değil. Gel buraya.
Neredesin? Neredesin?
Ya burada gel buraya.
Abi gördüm.
Kırmızıyı beğen zaten.
Ah, pembeymişsin lan.
Tanıman lazım onu.
Lan bize geliyor lan, bize geliyor. Keşke bir SCP olsaydı.
Siz değilsin ama sen. Gel buraya.
Neyse boş.
Ne oluyor?
Merak etme, o kaçarken neyse boş.
İkiye zamanı gir şuraya.
Ukea gidelim, Ukea. Bende el feneri var.
Ne olduğunu valla ben de bilmiyorum. Ne var?
Bak bırak beni, ben giderim be.
Hayır dur bekle bekle, öleceksin. Öleceksin geri zekalı.
Vallahi ben gidiyorum be.
Öleceksin, onun yanına gitme, ölürsün.
Selamünaleyküm hocam. Neden bundan çıkayım abi? Neden bundan çıkacağım?
Ölmüyor lan.
Aptal herif.
Ben gidiyorum Allah, ben gittim.
Abi.
Aa dışarı kapıda sıkıştı. Kapıda sıkıştı amına.
Olmaz olmaz. Abi burada öleceğim.
Ana dışarı çıktı.
Beni kurtardığınız için teşekkürler.
Kurtarmadık ki biz öldük.
Ha, tamam. Sen ölmemişsin ama. Sadece annemin saçının rengindesin. Ama annem uzun yılları önce öldü.
Dur lan.
Selamünaleyküm abi.
Dur lan. Ben vurmayı bırakamıyorum amına.
Merhaba hocam.
Gir şuraya.
Ya abi. Allah port.
Çatıya çıktı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi başka bir test yapacağız.
Var.
Gel lan buraya. Başka ne test yapsak amına. Gir şuraya. Buna bakışmaya çalışacaksın ama bir daha sakın ölme. Kapalı. Gir sakın bakışmaya çalış ama eğer seni öldürürse sakın bana yaklaşma. Benim
Aptalların herifi. Haber kardeşim.
Mal sen niye kapıyı açık bırakıyorsun?
Ananı.
Osurdum.
Boş ver.
Ananı avradı. Gel lan buraya. Hayır, bu deneyi yapacaksın, bana ne?
Arasın lan.
Hayır. Evet. Şimdi kardeşim gel bakayım. Başka testler yapacağız. Bu test olmadı amına. Gel buraya.
Ne yapsak? Aa tren var tren. Ben oraya gitmek.
Ya gel buraya.
Tren gitsek olur mu?
Hayır, gel buraya.
Oo.
Öldürürüm bak, vururum ha.
Of ya tamam.
Gel buraya.
Zaten bir sözümü duymuyorlar ha.
Bu ne amına?
Zaten bir sözümü dinlemiyorlar.
Bu ne lan?
Cater yazıyor bak. Bu güvenli değil. Ama yine evet.
O zaman girelim. <laughs> Onunla bakış ama ölmemeye çalış.
Asik.
Hadi eyvallah, ben gidiyorum.
Asiktir bu ne be?
Az siktir. Bu ne lan?
Selamünaleyküm abi.
<laughs> Bu ne? Bu ne amına?
Anam. Lan buradan çık. Lan çıkacağım. Bu ne? Safe.
Ne haber lan?
Bu safe lan. Tamam. Bu nesi bir de
Ay,
Bunu alabilir miyim abi?
dışarı çıktı amına. Kapat.
Boş ver.
Bu şoföremem. Neredesin amına? Neredesin amına?
İmdat. Amına.
Ne? Ananı. Vallahi ben yapmadım. Yemin ediyorum Allah Kur'an. Allah Kur'an çarpmasın. Ben buraya gireceğim.
Ben de trene gideceğim.
Giremiyorum.
Ben de trene gideceğim.
Hayır, trene gitme, hayır. Ha. Ha, gidebilirsin aslında.
Belki trenler her 15...
Dur amına, burası ne amına?
Ama ben buraya gireceğim. Lan.
Alma ananı.
O tren yemi.
Dur lan, bekle bekle bekle.
Tren yemi mi?
Ha, ben buna bineceğim.
Dur lan. Dur be.
Aa, bunun ortasında ölmemeye çalışacaksın.
Tamam.
Tren geldiği zaman, gerçi ben de bilmiyorum, o yüzden sağladım.
Tamam.
Bu ne amına? Anana.
Orası başka bir yer. Gel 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 lan. Gel.
Sen nereden biliyorsun lan?
Gel. Ben biliyorum ben.
Sen bilmezsin ya.
Ben.
Oha, burası çok, çok iyi, gel buraya.
Ananı avradını.
Şimdi.
Ananı avradını.
Aa, tren geldi.
Bu ne amına?
Abi buraya geliyorum. Abi gelebilirim. Aa, trenin üstüne çıktım. Trenin üstündeyim. Trenin üstündeyim.
Ananı avradını.
Hayır. Tren beni almadı. Yazık ki tren beni almadı.
Kapat.
Bakar mısınız?
Neredesin? Ben kayboldum bu arada.
Ben bir bakar mısınız bana?
Mecbur öleceğim ben. Ananı.
Ben bu ne lan?
Vallahi ben hiçbir şey yapmadım.
Ben başka bir yere gidiyorum. Tren deney başarısız çünkü. Nasıl bu ne lan? SP2.
Ne ben ananı avradını.
Abicim gel.
<laughs> Şirin oldum amına.
Boş ver be. Aa, bu ne?
Arkadaşlar ben şu anda hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Buraları amına koyayım, doğduğumuz yere gel.
SCP-2 mi? Ha. Neyse boş ver SCP-2. Bekleyeceğim burada.
Doğduğumuz yere gel.
Neyse ben şu tüneli...
Doğduğumuz yere gel.
Ne oluyor lan, o ses ne?
Doğduğumuz yere gel yoksa ölürsün.
O nasıl bir ses lan?
Ben buradan dondurma çalacağım.
Lan dedim. Lan.
Ya SCP laboratuvarına gideceğiz. Gel buraya.
Abi dur bir dakika.
Ya doğduğumuz yere gel. Yoksa vururum bak. Neredesin lan? Gel lan buraya. Amına.
Gılıdım gılıdım. Neredesin?
Ben de bilmiyorum, şu anda kayboldum. Bir dakika. Aha geliyorum. Ya buldum. Bulmamışım. Hatta bulmuşum. Ha bulmamışım. Ha bulmuşum.
Sıkıldım.
Tamam geliyorum.
Bana eğlenceli bir deney yaptırsanıza be.
Gel bakayım.
Eğlenceli bir deney var mı?
Gel, ben de deneyleri bilmiyorum. Yeni keşfediyorum seninle birlikte. Gir lan.
Dur lan SCP. Ben SCP-2'yi görmüştüm.
Vazgeçtim, girme. Vazgeçtim, girme.
Ben SCP-2'yi merak ediyorum.
Hayır.
Lütfen lütfen lütfen.
Hayır.
Lütfen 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 lütfen.
Tamam öldürüyorum.
Tamam abi, tamam tamam. <laughs> Ben bunun gibi alırım ha. <laughs> Bu ne lan? O ses ne?
Gel. Ha, gel buraya.
Ben şunun bir yüzüne bakabilir miyim?
Hayır, ölürsün.
Tamam.
Gel buraya. It's talking about let's. Gel buraya. Keşfedeceğiz, gel buraya.
Geldim.
Ya bu ne amına?
Hemen ben gidiyorum, hadi bay bay.
Hayır kardeşim ölürsün.
Hemen. Ne haber lan?
Neredeyiz amına?
Orada bir şey gördüm sanki.
Yo.
Sen olsun.
Ay kimse yok, gel.
Sanki orada bir şey gördüm. Dur dur dur, beni takip et. Beni takip et. Beni takip et. Belki bu canavar buluruz. Gel gel.
Canavar bulmak için mi geldik buraya amına?
Dur be. Ben merak. Sanki orada bir şey yok. Ben buraya gelmez.
Dur lan, beni takip et.
Aa, bir şey buldum.
Lan bu geldiğimiz yer değil mi?
Aa, çıkış galiba.
Lan, lan gel gel gel.
Çıkışı buldum.
Canavar bulacağız, canavar. Canavar bulalım. Ben buraya canavar bulmak için geldim. Hayır, bu SCP Vakfı'na değil. Bu.
Vururum bak seni, gel buraya. Vururum, gel buraya.
Tamam abi dur bari. Bari canavar bulayım şurada.
Hayır, gel buraya. Dur.
Şurada bir canavar bulayım bari.
Kardeşim kayboldu.
Hayır.
Gel buraya ama.
Ben candan çıkarım.
Ama nereye gittin?
Bakayım canavar var.
Ya bekle dur bir, olduğun yerde bir dur, geliyorum yanına. Dur lan.
Ne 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 ne.
Ya biraz bekle ben.
Bir canavar bulalım.
Oğlum canavar yok burada.
Ya vardı, ben biliyorum. Burası Backrooms, burada canavar oluyor.
Burası Backrooms değil ki.
Backrooms?
Değil.
Lan burası Backrooms alanı değil mi lan?
Sadece duvarları ve alt düzeni öyle sadece.
Dur bir dakika. Ne yapmıştım biliyor musun? Ben buraya gelmiştim bir kere, canavar vardı. Bir yerde duruyordu. Tamam. Ya lan burada var.
Abi orada canavar mı var?
Lan burada. Haber kanka. Haber dıkın dık.
Ne haber?
Lan lan lan.
Ananı!
Lan, sen onu olaya lan. Ben buradan kaçıyorum.
Ben niye oyalıyorum amına? Geri zekalı. Bu sağlam tüfeği de bokum gibi vuruyor amına.
Satayım. Anasını satayım.
Gel lan, öleceksin.
Lan peşimden geliyor. Lan peşimden geliyor. Lan hayır. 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 Öleceğim. Yeter. Hayır.
Kapılıyor, kapılıyor, ölme.
Hayır. Hayır. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Arkadayım. Yeter. Lan seni saldırmak için bir şey var mıydı? Lan nereden çıktı lan, ben buraya gidiyorum. Buradan geldi galiba. Lan burası çok karışık oğlum.
Öleceğiz abi.
Ben kesinlikle ölmeyeceğim.
Ne öldün?
Ben kesinlikle ölmeyeceğim.
Öldüm.
Ben buradan çıkma yerini bulacağım. Buradan çıkmam lazım.
Neredesin amına?
Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor.
Ya böyle benim çıkıyor.
Sen nerede geldin?
<laughs>
Kaçmam lazım.
Sen benim yanıma geldin amına.
Hızlı hızlı.
Vallahi ben de buradan çıkış yolunu bilmiyorum.
Doğma.
Boş yere soktum seni buraya.
Bir dakika lan. Lan bir anda kayboldu. Bir anda kayboldu lan.
Ne haber lan?
Vallahi bir anda kayboldu.
Ay yolu buldum, gel.
Neredesin lan? Geliyorum. Görüyor musun? Lan orada sanki bir şey vardı ama.
Abi dönüyoruz.
<laughs> Gel buldum.
Hocam dönüyoruz.
<laughs> Gel buraya, buldum. Dur bekle, orada olduğun yerde dur. Dur lan. Öleceksin yoksa dur.
Sanki bir ses duydum.
Dur öleceksin bekle. Dur bekle bir olduğun yerde dur bir. Öl lan.
Hayır.
<laughs>
Run, run, dur, dur, dur.
Şaka şaka bu. Şaka mı şaka bu oyuncak. Gitme.
Aa, gel lan.
Lan vurmayacağım seni, bekle. Niye yemek yiyorsun ama?
Buldum, çıkış yerini buldum.
Keşke girmeyeceğiz bir daha. Hatta bir daha girelim gel. Gel bir daha girelim. Gel lan. Vallahi vururum ha, gel.
Selamun aleyküm kardeş.
Orası ne amına?
İnşallah beni öldürmez.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Gelmiyor. Neden geliyorum ki?
Ne bileyim canım istiyor. Yani.
Tamam, beni öldüremiyor mu?
Ya gel.
Ne haber kınık?
Ya vururum bak, gel buraya.
Lan gitti.
Vururum seni.
Boş ver.
Ya oradan değil, gel buraya.
Ben bir S, bu ne SCP SCP-096 yazıyor.
Ya gebertirim bak seni, gel buraya. Vallahi vuracağım. Gel, vurmaya geliyorum. Bu sefer ciddi ciddi.
SCP-096 yazıyor.
Bu sefer ciddi ciddi dövmeye geliyorum.
SCP-096 mı?
Neredesin?
Tabii ki de SCP-090. Ama evet, SCP-096 ile karşılaştık.
Ya doğduğun yere gel.
Ve şimdi kapatıyorum kapıyı. Kapıları kapata kapata gidiyorum. Abi kapat kapat kapat, kaçmam lazım.
Anne!
Kaçmam lazım. Kaçmam lazım.
Ya senin yüzünden ne hallere döndüm ya, geldim ya.
SCP-096 geliyor. İmdat, imdat, imdat.
Ya doğduğun yere gel. Reset atsana.
Öleceğim lan zaten. SCP-096 peşimde. SCP-096 peşimde. Lütfen beni koru. Kapıları kapatarak geldim. <laughs> Beni öldüremez değil mi?
Gel. Gel.
Beni öldürmez değil mi?
Öldürmez merak etme. Gir.
SCP Shark mı?
Gir buraya.
Demek ki SCP Shark'a geldik. Selamünaleyküm SCP Shark. Selamünaleyküm. Tabii ki de korkmadım. Korkmuştum artık.
Anne!
Sen gerçekten mi?
Yardım et lan!
Kafasına çıkıyorum.
Anne! Havuzdan çıkar mı? Dur aman. Bu ne lan? Anne! <laughs> Gel.
Neyse azdan güzeldi.
Gel. Şimdi bununla öpüşmeye çalışacaksın ama ölmeyeceksin.
Tamam. Dur. Bana bak. Bana bak lan. Lan.
Anne!
Gel. Bana bak lan puşt.
Beni burada öldüremez. <laughs> Anne anne anne!
Bana bak. Öpüşeceğiz. Hadi sevgilim.
30 kere öpüşeceksin onunla, gel.
Abartma, öleceğim lan.
Hayır. O zaman öldürürüm seni, vururum.
Ama öldüreceğim lan.
Yapacağım vururum.
O zaman ölürüm.
Ölmezsin hadi.
Ölürüm ya.
Hadi buraya gelen herkes korkuyor. Korkak bebek misin yoksa? Ne haber lan? Et, bir dakika, köpek balığını vuracağım, bekle.
Ananı. Yaşıyor musun? Öldü. Aa, ambulans servis. Tuğra video 18 dakika olmuş. O kadar o kadar.